Ha? Ne yaptın? Aldın mı vakayı?
Kravat iyiymiş. Pembiş. Yeni mi?
Evet. Yengen aldı.
Bırak şimdi doktor, yengem sana hayatta pembe kravat almaz. Ama sen maşallah son bir aydır kravat defilesindesin sanki. Bir gün çizgili, bir gün şal desenli, bir gün düz renk.
Kendime alışveriş yapıyorum. Yapamaz mıyım? Sana hesap vermek zorunda mıyım ben her şeyi? Ha?
Tamam be, hemen celallenme.
Celallenmiyorum abi. Nesi varmış müzisyenin?
Bilmiyorum. Mehmet Ali hocamı soracaksın.
Onu niye?
Çünkü İpek hocam vakayı ona verdi.
Efendim? Sen ne dedin?
Ben, beni biliyorsun canım, ben İpek hocamın kurallarına uyarım. Neyse ben sizi yalnız bırakayım. Polikliniğe gidiyorum ben.
Tamam, geliyorum ben de. Çıkmış mı?
Evet hocam.
Doktor, neden nefes alamıyorum ben? A L S hastası olduğum için mi?
İki durumun birbiriyle ilişkili olduğunu düşünüyoruz. A L S solunum kaslarını tutabilir ve zatürreye zemin hazırlar.
Yani bu nefes darlığı işi A L S ile birlikte daha da kötüleşecek. Bunlar daha iyi günlerim diyorsun. Öyle mi?
Ee, bakın Tanju Bey çok iyi bir doktordur ve daha önceden size söylediği gibi...
Tanju'yu bana övme koçum. Tanju benim yirmi yıllık dostum. İyi adamdır. Zeki bir doktordur. Ama belli ki uyguladığı tedavi işe yaramıyor, değil mi? Ee, ne diyorsun doktor? Burada mı olacak o iş? Yoksa eve gidecek kadar vaktin var mı?
Ee, şimdi M R sonuçları ve bazı...
Yapma doktor. Zatürre ile M R'ın ne alakası var?
Ee, Ateş Hoca size başka testler de yapacak. Onun üzerine...
Ateş. Hekimoğlu ha?
Ta kendisi.
Onu söylemişlerdi bana. Takıntılı bir adam. Manyak demişlerdi, doğru mu?
Doğru.
Hey doktor, o zaman söyle bana. Hangisi haklı? Tanju mu? Senin o hocan Hekimoğlu mu?
Ee, ikisi de alanlarında çok iyi doktorlar.
Onu biliyoruz. Ben sana kim haklı diyorum. Birisi A L S diyor, öbürü değil diyor. Birine inanman lazım doktor. Ha? Hadi seçimini yap.
Ve bütün belirtiler A L S'yi gösteriyor.
O zaman ben M R falan istemiyorum. Tamam mı?
Siz biraz dinlenmeye çalışın, ben yine geleceğim.
Ya neden böyle yapıyorsun? Ya M R'da bu defa başka bir şey görürlerse?
Yoruldum yani. Çok yoruldum. Başka bir olmayacak duaya amin diyecek gücüm kalmadı. Senden bir şey isteyeceğim Nihal. Ama hemen itiraz etmek yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.